Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in dün akşamki törenden paylaşılan yepyeni karelerini yayınlıyorum. Herkesin severek beğenerek izlediği Hande Erçel son zamanlar hiçbir projede yer almamakta. Tabii ki hayranları onu çok özledi. İşte sizler için Hande Erçel ile ilgili yepyeni paylaşımları, yepyeni haberleri yayınlamaya devam ediyoruz. Eğer sizler de güzel oyuncumuzla ilgili yeni görüntüler, yeni bilgiler almak istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.